Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Kasım ayı astroloji yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. 9 Kasım'a kadar daha fazla iç dünyanıza döneceksiniz, daha çok kendinize kızıyor olacaksınız, kendinizle, ruhunuzla ilgili düşünceler içinde olacaksınız. 9 Kasım'dan itibaren kendinizi dış dünyaya açacaksınız. Mars nihayet 2 yıl sonra burcunuza yerleşecek. Daha enerjik, daha canlı, daha agresif ve daha dışa dönük olmaya başlayacaksınız. Kendinizi rahatlıkla ifade edeceksiniz. Başkalarından ne istediğinizi iyi anlatıyor olacaksınız sevgili kovalar. Merkür 13'ünde Yay burcuna yerleşecek. 13'üne kadar odağınız, düşünceleriniz ve anlaşmalarınız kariyerinizle ilgiliyken 13'ünden itibaren daha fazla arkadaşlıklara önem vereceksiniz. Hayat amacınızla ilgileneceksiniz. Dileklerinizle ilgileneceksiniz. Bu doğrultuda araştırmalar yapıyor olacaksınız, anlaşmalar yapıyor olacaksınız ve dostluklarınızı yeniden pekiştiriyor olacaksınız. Ayın 14'ünde bir dolunay meydana gelecek. Dolunay Boğa burcunda oluşacak ve belki de mülklerinizden birinin satışını sağlayacak. Eğer böyle bir amacınız varsa. Eğer tam tersi alma amacındaysanız arayışlarınız son bulacak. Belki de sadece tadilatlarınızı gerçekleştiriyor olacaksınız. Neptün durağı anlaşması ayın 20'sinde gerçekleşiyor. O tarihe dikkat etmelisiniz sevgili kovalar. Gelirlerinizden biriyle ilgili önemli bir kandırılma ve yanıltılma söz konusu. 20'si civarında herhangi bir alışverişte dikkatli olmalısınız. Özellikle internet üstünden yapacağınız alışverişlerde dikkatli olmalısınız. Aynı zamanda 20'si civarında kapınızı çalacak her insana inanmamalısınız, güvenmemelisiniz. Neptün ilerlemeye başladıktan sonra parayla ilgili hayalleriniz de yeniden gerçekleşmeye başlayacak. O tarihe kadar kazanımlarınızda da bir miktar azalma gözlemleyebilirsiniz. Bu sizi yanıltmasın. Ay sonunda 29'unda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay yine Yay burcunda oluşacak. Yani arkadaşlık ve dostluk alanınızda. Ayın 13'ündeki Yay burcuna geçiş yapan Merkür'ün etkisiyle benzer etkiler gözlemliyor olacaksınız. Yeni ay yeni bir dostu hayatınıza katacak ama bir uyarım var. Bu dostunuzla para alışverişi içine girmeyin. Onun size parayla ilişkili bir yaklaşımını sezinlerseniz de buna müsamaha göstermeyin. Çünkü Neptün'le yaptığı kare açı bu yeni ayın bu insanla aranızdaki para ilişkisinin hayal kırıklığına dönüşeceğini ifade ediyor. Eğer uyarılara dikkat ederseniz son derece olumlu bir ay yaşayabilirsiniz. Bolluk, bereket ve aşk dolu günler diliyorum efendim. Şimdilik hoşça kalın.